Merhaba arkadaşlar. Tamamen oyun hamurundan yaptığım Brawl Stars video oyunundan Colt sürpriz yumurtasıyla karşınızdayım. Brawl Stars şu aralar çok çok popüler bir çevrimiçi oyun. Yumurtamın üzerinde de bu oyundan Colt var. İşte kemeri. O bir oyunda gerçekten iyiyseniz ve ilerlediyseniz tanışabileceğiniz karakterlerden biri. Eğer oyunda Colt'la işbirliği yapmak istiyorsanız gerçekten pek çok ödül kazanmanız gerekiyor. Oyun boyunca çeşitli kostümleri var. Ben pembe saçlı Colt'u seçtim. Sürpriz yumurtam da ilginç görünüyor. Onu ayrıca mesela bir rock yıldızı gibi çok değişik giysilerle de görebiliyorsunuz. Oyundaki bazı karakterler gibi Colt'un da süper güçleri var. Örneğin botları daha hızlı ilerlemesini sağlıyor. Kovalamaca ya da kaçma gibi işleri epey kolaylaştırıyor bu. Oyundaki pek çok karakterden çok çok daha hızlı hareket edebiliyor. Bu arada pembe harika bir saç rengi, ne dersiniz? Burnunu alalım. Ağzında bir kürdan var gördüğünüz gibi. Şu siyah gözlerine yakından bakalım. Bunlar oldukça kalın kaşlar diyebilirim. Ve işte son parçam. Evet, artık yumurtanın içindekilere bakabiliriz. Yumurtam tamamen soyuldu. Bir Brawl Stars paketiyle başlayalım. Elbette oyunun tek sevilen karakteri Colt değil. Oyunla ilgili animasyonları izlerseniz diğer karakterleri de tanıyabilirsiniz. Bir sürpriz yumurta. Bunlar Brawl Stars kartları. Çok parlaklar. Bu Colt mu? Ve bu da eğlenceli bir oyuncak. Bir Fortnite paketi açalım.
Fortnite'da çok sevilen bir oyun. Ve bu da Unicorn karakteri. Sıradaki sürprizim Minecraft paketi. Bir TNT bloğu üzerinde Creeper çıktı. Kutudaki resimde iskeletle karşı karşıya. Diğer bir Brawl Stars paketi. Bu karakteri biliyorum. Bu Sandy. Kumu kontrol edebilme özelliği var. Kum fırtınası çıkarabilir. Bu kutuda kim var? Bu Chopper. Bildiğim kadarıyla en büyük hayali bir gün iyi bir doktor olmak. İşte son sürprizim. Bu bir Brawl Stars kart paketi. Üzerinde efsanevi karakterleri görebilirsiniz. Çok da parlaklar. Ve işte Colt. Epey cesur görünüyor. Evet arkadaşlar, yumurtamdan eğlenceli oyuncaklar çıktı. Umarım hoşunuza gitmiştir.